Herkese merhaba. Şimdi önce malzemelerimi hazırladım. 100 gramdan biraz fazla krema var. 1 su bardağı toz şeker. Tarçın belki kullanırım. Karamel sos yapmak istiyorum. Hani tadı hoşuma gitmezse, biraz zayıf kaldığını düşünürsem tarçın koyacağım. O yüzden tarçını aldım. Şimdi şekeri dökeceğim. Karıştıra karıştıra eriteceğiz. Tencerenin ısınmasını beklemeden döktüm. İlk etapta biraz kendi halinde bırakacağım. Aslında normal karamel yapıyor olsaydım çok az bir su atardım bunun içine. Ondan sonra suyu çekilir ve gayet güzel karamelize olurdu. Eşit olarak. Bence gene öyle yapmalı. Böyle bir yarım bardak civarında bir şey attık mı buna yetecektir. Bunun esprisi tamamen şekerin eşit olarak kaynaması. Aklınızda olsun, bu şekeri karamelize ederken çok az bir su size çok fayda sağlar. Bakın berraklaştı. Şey gibi oldu ya. Yani tatlılara yaptığımız şerbetler var ya. Şerbet gibi oldu. Ama renk gitgide koyulaşıyor. Suyu çekildikçe. Su çekilince biraz rengi koyulaşı yapacak, matlaşacak. Bir de bu şekerin derecesi 170-180 derecelere çıkar. Sakın ola elinizi melinizi değdirmeyesiniz. Hiç tavsiye etmem.
Ve böyle bir şey yaparken yanınızda mutlaka bir bardak su bulundurun. Soğuk su. Yanlışlıkla olur da bir kaza olursa o soğuk su sizi kurtarır. Yani tam mı kurtarmasa bile bayağı faydası olur. Bakın dibine hafif bir kristalleşme yaptı. Bu da suyunun bayağı bir çekildiğini gösteriyor. Daha önce ceviz şekerlemesi, badem şekerlemesi, yani kuru yemiş şekerlemeleri yapmıştım. Onları yaparken önce suyu verip sonra suyu tamamen çektiriyorduk. O arada bir kristalize oluyordu. Karamelize olmadan evvel bir kristalize oluyordu. Aynı şey. Burada şimdi kuru yemiş yok. Sadece şeker var. Uzun süre şekercilik yaptım. Elim değdiği zamanlarda lokum, akide tarifleri de vereceğim kısmetse. Bir küçük bakır tencerem var, duruyor. Bakın şimdi renk oluşmaya başladı yavaş yavaş. İki tık alayım aşağıya. Ki şekeri bir kere de yakmayalım. Bakın şimdi güzel bir renk almaya başladı. Kremamı elime aldım. Bu kremayı da bir kere de dökmeyin. Döktüğünüz zaman soğuk şekeri dondurur. Evet, tencerenin dibine bakıyorum. Tertemiz. Biraz daha rengi koyulaşsın. Tamamdır. Şöyle parça parça dökeceğiz. Eriteceğiz. Karışacak. Buharına dikkat edin, elinizi yakar. Bir kere de dökerseniz hem şekeri donduruyor hem de süt veya krema neyle yapıyorsanız kesiliyor.
Evet. Şimdi çok az kaynatıp bir çektirelim azıcık. Evet, kokusu çok güzel. Buna hiç tarçın koymaya gerek yok. Rengi de mükemmel oldu. Şimdi bunu kapatacağım. Ve bir kap alıp boşaltmam lazım. Çünkü <clears throat> tencerenin altı sıcak ve hala pişiyor. Evet. Rengi çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Tadı da mükemmel. Şimdi bırakacağım. Soğusun. Soğuduktan sonra hem kıvamına bakacağız hem tadına bakacağız. Evet. Kıvamımız bu. Şu anda ılık. Biraz daha soğuyacak. Azıcık daha koyulaşacaktır. Tam benim istediğim gibi oldu. Böyle süt reçeliyle krema arasında bir şey. Tadı da mükemmel oldu. Ben tadına baktım tabii ki. Tam böyle tatlılarımızın, işte dondurmamızın üstüne gelecek şekilde oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.